Yok artık.
Bundan sonra böyle. Kaybettiğimiz zaman telafi edeceğiz.
Ya telafi edelim. Bana çok uyar ama hani burası okul ya. Birisi laf edebilir. Baban en son bizi birlikte gördüğünde nasıl çıldırmıştı hatırlıyorsun herhalde. Yani şimdi hapse girip çıkmış biri olarak daha fazla göze batacağım.
Babamdan izin istediğimi sanmıyorum. Ayrıca ortada bir yanlışlık varsa da görecek kadar akıllıyım. Seçimlerimde bana güvenmeli.
Ama adam en neticesinde senin baban yani Melisa.
Ya konuyu kapasak olur mu? Bak gerçekten kaç gündür seni şurada görmeyi hayal ediyorum. Ya sonunda gerçek olmuşken bunu bozmasak mı?
Peki. Bozmayalım. Nöbetçi misin bugün?
Evet. E, sen çok yoğun musun? Çayını içebilecek miyiz?
İçeriz içmesine de. Ya ben yokken var ya mazlum bütün hesabı birbirine karıştırmış. Ya sabahtan beri bununla uğraşıyorum.
Hakikaten ya. Nerede o?
Ne bileyim ya. Memlekete mi ne gitmiş teyzesinin oğlunun düğününe. Bir saniye ya. Bu ne ki şimdi?
Bilmem. Aşk mektubu sanırım.
Aa.
Nasıl ya? O değil mi bu? Benim yazdığım mektup değil mi sana?
Evet. Bu o. Ama bu sadece bir aşk mektubu değil. Bu benim hayatımda gördüğüm en güzel aşk mektubu. Bazen de böyle. Hadi çık.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.